Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dinleyenlerim. Bugünkü konumuz gafleti dağıtan iksir olan zikir hakkında olacaktır. Anmak, hatırlamak, yad etmek manalarına gelen zikir, sofilerce Allah'ın Celle Celaluhu'nun ad ve ünvanlarının teker teker veya birkaçının bir arada tekrar edilmesinden ibarettir. Zikir, Allah'ı münferiden veya topluca anma yollarının, bu yolun adı ne olursa olsun, bazılarında Allah, bazılarında La ilahe illallah, mürşit ve rehberin tayinine göre, bazılarında da daha değişik isim ve ünvanlarla eda edilir. Zikir de tıpkı şükür gibi hem lisan, hem kalp, hem beden, hem de vicdanın bütün erkanlarıyla yerine getirilen bir vazife ve bir kulluk borcudur. Cenab-ı Hakk'ı bütün esma-i hüsnasıyla, bütün sıfat-ı kutsiyesiyle yad etmek, onun hamdü senasıyla gürlemek, yerinde tesbih-i temcitlerle gerilmek, yerinde kitabını okumak ve onun rehberliğine sığınmak, kainat kitabındaki ayat-ı tekviyenesini manayı harfiyle mırıldanmak, fakrına, aczine dua ve münacat lisanıyla bunları ilan etmek, evet bütün bunların hepsi lisana ait birer zikirdir. Başta latife-i Rabbaniye olmak üzere, o güzellikler, Rabbani güzellikler olmak üzere, vicdanın bütün rükünleriyle Allah'ı yad etmek, yani onun varlığına dair delillerin mülazasıyla oturup kalkmak, varlık kitabında sürekli parlayıp duran ve her an bize ayrı ayrı şeyler fısıldayan ilahi isim ve sıfatları düşünmek, sonra da onun cihan çapındaki rububiyet ahkamını, bu ahkam karşısında sorumluluklarımızla alakalı meseleleri, emr-ü nehileri, vaad-ı vaidleri, mükafat-ı mücazatları tefekkür etmek, enfüsi ve afaki yollarla varlık ve varlığın perde arkası sırlarını araştırmak, bu araştırmalar esnasında basar ve basirete açılan uhrevi güzellikleri tekrar ve tekrar temaşa etmek, zerreden seyyarelere kadar her şeyin alemi kuds hesabına atan birer nabız, alemi lahuta nur-u efşan birer tercüman ve hakikatül hakaika birer menfez olduklarını tasavvur etmekte bir kalbi zikirdir. Her zaman bir nabız gibi atan varlığı duyabilenler, bir hatip gibi konuşan alemi lahutu dinleyebilenler ve bu menfezlerden celal ve cemal tecellilerini temaşaya muvaffak olanlar, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği öyle ruhani zevklere ulaşırlar ki, bazen bu zevk zemzemesi içinde geçen hayatın bir saat yüzlerce, bir saati yüzlerce seneye muadil gelebilir. Gelebilir ve bu kutsi seyahat o zevkli sonsuzluğa, sonsuzluğuyla varidat ve manevi hazlar salih dairesi içerisinde köpüre köpüre devam eder gider. Subuhat-ı vecihin nurları her yanı sardığı bu noktada insanın müşahedeleri insanı aşar. Aşar da her gönül erbar, erbabı ve her istidat zatül emre muvaffık olsun olmasın, duyup hissettiği şeylerle kendini bir zikir velvelesi içinde bulur. Derken ihtiyari gayri ihtiyari Esma-i İlahi'yi mırıldanmaya başlar. Bazen zikir öylesine köpürüp insan benliğini sarar ki zikirden de zakirden de nam-ı nişan kalmadığı böyle bir istiğrak halinde, kendinden geçme halinde kimileri la mevcude illallah, kimileri la meşhude illallah, kimileri la ilahe illallah ve kimileri de tabii şuurlarının külliyeti ölçüsünde o doğallık halinde la'dan sonra bütün esma-i ilahi birden mülahaza ederek illallah'a geçer ve böyle külli bir şuur ve külli bir mülahaza ile kelime-i tevhide devam ederler. Herhalde işte böyle bir kurbet, yakınlık ve böyle bir maiyet atmosferinde geçen saniyeler, tabii varidata, o doğal zikre açık münevver saniyeler, kapalı ve nursuz senelerden daha bereketli ve daha ebediyet buğutludurlar. Bu mübarekiyete işaret için hadis olarak rivayet edilen Efendimiz Aleyhisselam'ın kutlu bir sözünde, benim Allah ile öyle bir anım var ki o esnada bana ne bir mukarreb melek ne de bir nebi mürsel ulaşamaz buyurulur.
İlahi emir ve her yasakla kendisine yapılan teklifleri vicdanında hissederek, iştiyakla emirlerin ifasına koşmak, onların yapılmasına koşmak ve derin bir mesuliyet şuuruyla yasaklardan kaçınmak da bedeni zikirdir ki, lisanla yapılan zikrin derinliği de büyük ölçüde bu nevi zikirden kaynaklanmakta ve bu anıl merkez güçle bir ölümsüz ses haline gelmektedir. Bedeni zikir daha çok uluhiyet kapısının tokmağına dokunmak suretiyle o dergaha kabul yollarını araştırarak beşeri acz-ü fakrımızı ilan üslubuyla ilahi kudret, ilahi kuvvet ve ilahi gınaya ihtiyacımızı birer arz olarak veririz. Evet, gelelim günah. Günah fıtratta bir deformasyonsa, yani bir tahripse, tevbe ve nedamet yeniden fıtrata dönüştür. Gönülde pas bırakan günah, bünyeye musallat olmuş bir virüs gibidir. Er geç kendini hissettirir. Ölümü düşünmeme, kalbin paslı olmasından ileri gelir. Ölüm endişesi de yakinin azlığından. Suizan da ya akıl hastalığı veya kalp geridir. Bundan kurtulmanın çaresi de insanın kendi günahlarına uyanmasıdır. İhmalden dolayı içine düştüğümüz çukurlardan ancak ihmallerimizi telafi etmekle çıkabiliriz. Gaflet ise dalgınlık, dikkatsizlik, insanın çevresinde olup bitenleri fark edememesi, eşyayı mahiyeti nefsül emriyesi ile bilememesi, görememesi, hissedememesi gibi manalara gelir. Başka bir ifadeyle gaflet, insanın yürüdüğü yolda yapması gerekiyor olan şeyleri tam olarak sezememesi, akıbetinden habersiz ve endişesiz yaşaması demektir. Gafleti dağıtacak birçok önemli iksirlerden bahsedilebilir. Mesela tedebbür, tezekkür, tefekkür ve teemmül gibi hususlar gafleti dağıtacak önemli birer vesiledir. Hazreti Pir'inin Asar-ı Bergüzedesine bakacak olursak, onların gafleti dağıtmaya matuf bu tür dinamiklerle dolu olduğunu görürsünüz. Evet, onun eserlerinden hangi birine el atsanız, Kur'an'ın tefsiridir. Hangi birine el atsanız farklı tefekkür vadilerinde dolaştırdığına şahit olursunuz. Okuduklarınızla basar ve basiret ufkunuz açılır, açılır da gördüklerimizi doğru görüp doğru değerlendirmeye başlarsınız. İhlas ve ihtisaslarınız kalplerinizin derinliklerine kadar nüfuz eder. Uyuyan duygularınız adeta yeniden dirilir, mekanizmanız birdenbire harekete geçer.
Mekam ve vicdan
içten ve samimi bir şekilde eda edilen ibadetlerde gafleti dağıtacak önemli bir vesiledir. Mesela kalbin sesi olarak okunan bir ezan, gafletinizi dağıtıp nazarlarınızı semaya çevirir ve sizi namaza hazırlar. Böylece siz mescide doğru giderken heyecanla dopdolu bir halde oraya yürürsünüz veya odanızda namazınızı kıldığınız yere varırken. Bazen, bazen şadırvanda, bazen abdest aldığınız o lavabo başında bir abdest, bazen dinlediğiniz yürekten bir kâmet, bazen içten getirilen bir tekbir, bazen de namaz kıldıran imamın gönlünün sesiyle okuduğu bir Fatiha sizi heyecana gark ederek farklı bir dünyanın içine çekebilir. Öyle ki yaşadığınız alemde sanki farklı bir bulutta dolaşıyor gibi olursunuz. Dolayısıyla bunların hepsi belli ölçüde insanın gözündeki ve gönlündeki gaflet perdelerini kaldırır ve onu kendi özüyle buluşturur. Bütün bunların yanında gafleti dağıtan en önemli vesilelerden biri de zikrullah'tır. Sofiler daha ziyade hatmi hacegenler tertibat ederek, zikir halkaları oluşturarak Allah'ın değişik isim ve ünvanlarını teker teker veya birkaçını bir arada tekrar etmek suretiyle zikrullah'ı eda eder etmişlerdir. Her bir tarikin kendine mahsus takip ettiği bazı usul ve formatlar vardır. Bu usul ve formatların da farklı insanlar üzerinde kendilerine göre ayrı ayrı bir tesirinin olduğu söylenilebilir. Mesela kimileri omuzları birbirine temas edecek şekilde el ele tutar ve bir halka teşkil ederler, serzakir de aralarına girer ve böylece zikre başlarlar. Kimileri ise benzer zikir halkaları oluştursalar da daha çok hafiliği esas alırlar. Yani sessiz zikir, kalbi zikir, sesli yapılmayan zikir. Bu halka teşekküllerinde lisan bir taraftan La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber derken diğer taraftan insanların el ele tutulmalarıyla bir yönüyle bir heyecan paylaşması gerçekleşir. Değişik vesilelerle namazla ilgili üzerinde durduğumuz bir hususu bu noktada bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Eğer imam namazda Kur'an okurken bütün masivaya gözünden silinip gidecek şekilde gönlünü Allah'a verir ve bir aşkı heyecan çağlayanına kendini salıverirse oradaki bu heyecan belli ölçüde arkadaki insanlara da intikal eder, sirayet eder aynı şekilde.
Safların içinde kalbi Allah ile irtibata geçmiş bir insandan yükselen bir hıçkırık birdenbire saflara sirayet edip herkesi teyakkuza geçirir. Öylesine heyecanlı bir ruhun ağlaması bir manada uyanın, aklınızı başınıza alın ve sıyrılın şu gafletten demek gibidir. Dolayısıyla asıl önemli olan zikrin hangi keyfiyet ve derinlikle icra edildiğidir. Evet, zikrullah içten ve samimi bir şekilde gerçekleştirildiğinde bu durum diğer fertlere de sirayet eder. Oradaki insanları yaşadığımız üç boyutlu alemden alır ve ayrı bir aleme götürür. Onlar hiç farkına varmaksızın cennet sokaklarında geziyor, Firdevs yamaçlarında tenezzühte bulunuyor, Cuma tepelerinde Cenab-ı Hakk'ı müşahede ediyor ve ben sizden razıyım sözüyle ifade edilen Rıdvan-ı Ekber'e mazhar olduklarını hissediyor gibi olurlar. İşte bütün bunlar o gaflet perdelerini paramparça ederek görülmesi gerekli olan şeyleri gösterir, duyulması gerekli olan şeyleri duyurur ve insanın kendini bilip özüne ermesine kapı aralar. Tabii zikir sadece bazı şeyleri dille virdi zeban etmek demek değildir. Aynı zamanda o bazı şeyleri almak ve hatırlamak suretiyle tefekkür etme ameliyesidir. Bu açıdan mesela Musab İbni Umeyr ve Sa'd İbni Muaz gibi zatları, kahramanlıkları ve hakka yürüyüşleriyle hatırlamak da bir zikirdir. Böyle bir hatırlama, gaflet içinde bulunan insanın gafletini dağıtacak, yeniden kendine gelip kendini keşfetmesine, konu itibariyle kendini doğru okuyup doğru yorumlamasına ve böylece Cenab-ı Hakk'ın marifetine doğru yürümesine vesile olacaktır. İnsanın kendini doğru okuması, konumunu belirlemesi, durduğu yerle durması gerekli olan yere bakması ve aradaki mesafeyi ölçmesi gibi enfüste yapacağı bütün tefekkür, tedebbür ve tezekkürler zikir kategorisi içinde mütalaa edilebilir. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Dinimizi en güzel şekilde yaşama ve onu başkalarına da anlatma hususunda Allah bize yeter. Dünyamızı mamur kılmak, yeryüzünde hakkın muradını gerçekleştirme ve bu yolda karşılaşacağımız her türlü musibete sabretme noktasında Allah bize yeter.
Zihnimizi ve kalbimizi meşgul eden her meseleye karşılık iyilik ve ikram sahibi yegane Kerim Allah bize yeter. Ya Rab, bizleri senin yolunda yürüyenlerden eyle ve nusretinle teyit buyur. Teyit buyur da İslam'ın ve Müslümanların izzetlerini koru. Dini mübini İslam'ın zelil olarak algılanmasını ve senin yolunda İslam'ı temsil eden insanların perişaniyetini arzu edenlerin de planlarını ters yüz etmek suretiyle zelil ve perişan kıl. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.